Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Afrika kıtası Çat ülkesinden güzel ülkem Türkiye'ye selam olsun. Bir Adım Derneği kıymetli hayır sahiplerimiz, kıymetli bağışçılarımız, Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin destekleriyle yüzlerce köyümüzü su kuyusuyla buluşturduk. Rabbim sizlerden razı olsun. Yine ve yeniden bir köyümüzdeyiz. Sizlerin destekleriyle buraya da su kuyusu açıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler bu kardeşlerimize buraya su kuyusu açmadan önce bu yavrularımız her gün kilometrelerce yol kat etmek zorunda kalıyorlardı ve anneleri endişeli bir şekilde gelmelerini bekliyorlardı. Çünkü burada yırtıcı hayvan, vahşi hayvan çok, ak gibi, yılan gibi, ama artık sizlerin sayesinde köylerinin tam ortasında tertemiz akan bir su kuyuları var. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim de sizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Gönlünüzün en güzel köşesinde ne hayırlı dualarınız varsa Rabbim tamamını ikram eylesin. Şimdi gelin kuyumuzun hissedarlarını sizlere tek tek okuyalım. Buyurun. Cevahir Demir, Zeliha Armağan, Zeliha Selçuk, Habib Koçyiğit, Süleyman Topbaşı, Özgün Aslan, Firki, Fikriye İnci, Gökhan Demirel, Tunay Odabaşı, Ali Koç, Mert Orhan Koran, Ahmet Bilal Ekinci, Ferhat Karataş, Fatma Yılmaz, Habib Ayral, Reşit Eker, Reşit Eker, Mustafa Yeşil, Hatice Tütüncü, Yusuf Köksal, Ümmü Gülsüm Çayır, Sümbül Çayır, Mustafa Şahin, Raziye Filiz Çelik, iki ise Refail İbayev, İkbale Özge Kay, iki ise Erdem Çolak, Nur Hayat Turan, Aşkın Yıldız, Eyüp Sevik, Aybüke Pehlivan, İnan Demir, Fatih Tekir iki ise Rahime Yıldız, Ali Yavuzer, Şevval Ceylan, Ayşe Aksu, Osman Aksu, Asuman Çiftçi, beş ise Mustafa Yeşil, Nuruş Yeşil, Mahmut Yeşil, Hatice Gülçetin, Berat Atalay, Nihal Atalay, Muammer Atalay, Yasin Yeşil, Ali Koç, Mehmet Ali Kalem, iki ise Gülizar Piroğlu, üç ise Fatma Acar, dört ise Merve Nur Sorun, Rümeysa Sorun, Nur Sena Sorun, Asiye Sorun, Mutlu Bağ, Pelin Öksüz, Hatice Gönül, sekiz ise Ersin Acar, Mesut Başaran, Hacı Hamdi Özlü, dört ise Mehmet Yaşar Ceylan, Ümit Emsal Aydın, Naime Urbay, Fatma Çalışkan, Hanne Zeynep Erten, Özgür Erten, Mahmut Yılmaz, Gökhan Gökçe, dört ise Türkan İncesu Özsoy, Naciye Yurtsever iki ise Emirhan Yılmaz ve Abdullah Karagöz. Rabbim her bir arana razı olsun. Sizler buradaki yavrularımızı sevindirdiğiniz gibi Rabbim de sizleri iki cihanda aziz eylesin. Sizler bu yavrularımızın müşküllerini giderdiğiniz gibi Rabbim de sizlerin dünya ahiret bütün müşküllerinizi gidersin. Gelin şimdi kuyumuzun açılışını gerçekleştirip bu kardeşlerimize sizlerin adına hediye edelim. Buyurun.
<clears throat> Pompei. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şükürler olsun. Görüyorsunuz suyumuz dolu dolu akıyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet, atver işte bu tel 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 tel. Evet, şükürler olsun. Görüyorsunuz kardeşlerimizin sevincini, mutluluğunu. Bu sevinçler, bu mutluluklar sizlerin sayesinde. Rabbim de sizlere Kevser havuzundan, Peygamber Efendimizin avuçlarından kana kana su içmeyi ikram eylesin, ihsan eylesin. Şükran Türkiye, şükran bir adım. Teşekkürler Türkiye, teşekkürler bir adım. Senle mi, senle mi? Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler binlerce kilometre uzaklıktan bu kardeşlerimize sahip çıktınız. Rabbim de sizlere sahip çıksın, muhafaza etsin. Yarın huzuru mahşerde hiçbir gölgenin, hiçbir suyun bulunmadığı o dehşet verici günde buraya yaptırmış olduğunuz kuyunun hürmetine Rabbim sizlere ferahlıklar versin, serinlikler versin. Afrika Çat ülkesinden Bilal Habeşi torunun yanından sizlere selam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.